Ana ben kimim?
Kimim ben Eftalya?
Kimim ben Yıldız?
Senden sadece tek bir isteğim var. Bana kim olduğumu söyle.
Sen benim Ali Kemal'imsin.
Ali Kemal'sin.
Sen benim Kemal'imsin.
Benim ciğerimin köşesisin. Oğlumsun sen.
Hangi vatanın evladıyım ben? Ben Yunan değilim, Türk'üm.
İki vatanın evladısın.
Türk olmanın, Yunan olmanın bir ehemmiyeti yok ki. Yok, anlıyor musun?
Benim anam Azize hemşire.
Sen iki ananın oğlusun.
Babam.
Ben senin oğlun değilim.
Bu adam benim babam değil. Ben onun öz evladı değilim.
Ne sıfatla emir veriyorsunuz bana?
Babalık sıfatıyla.
Babam değilsin sen benim.
Babam ne kadar hain olsa da...
En azından bir haine baba deme ihtimalinden kurtulurum.
Ben senin oğlun değilim general. O Cevdet denen adam. Koskoca Yunan orduları kumandanı yıllarca oğlunu bulamadı. Ama ben seni aradım.
Ailemin kim olduğunu biliyor musun, bilmiyor musun? Benim anam kim? Babam kim?
Biliyorum.
Söyle. Söylesene o vakit.
Çok aradım. Aklım başımdan gitti. Ben kimim?
Osmanlı'nın tabancası bozuk ha?
İki denizin bir oğlusun.
Yoksa Yunan mısın sen Ali Kemal? Dimitri misin sen?